Arkadaşlar selam. Bugün sizlere İngilizce'de olumsuzluk durumundan yani negatiflikten bahsedeceğim arkadaşlar. İngilizce'de negatiflik deyince aklımıza genellikle yardımcı fiil değil mi? Veya yüklem üzerinden olumsuz yapma aklımıza geliyor. Mesela doesn't, don't, işte isn't, aren't gibi ifadeler geliyor. Ama arkadaşlar bunlar dışında bazı negatif kelimeler, unsurlar var ki bunlar da cümleyi negatif yapabiliyor ve bunların bulunduğu yerde cümlenin tekrar arkadaşlar içerisinde başka bir negatif öğe, yardımcı fiil, fiil olmasına gerek kalmıyor. Evet, bugün bunları inceliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada sizlere için bunları 3 gruba ayırdım. Birinci grubumuz negative words, yani olumsuz kelimeler. Arkadaşlar burada görmüş olduğumuz bu listedeki kelimelerin hepsi olumsuzdur. Bakalım, not zaten anlamını biliyorsunuz. Neither veya Amerikan İngilizcesinde neither değil mi? Hiçbiri demek. Daha sonra none, bu da arkadaşlar hiçbiri anlamına geliyor. Nothing, hiçbir şey. Nobody veya no one, hiç kimse ve nowhere, hiçbir yer. Arkadaşlar şu üçü zaten compound nouns diye geçer İngilizce'de. Bunlara bileşik kelimeler deniyor. Arkadaşlar kuralları aynıdır. Yani üçünün de ortak kuralları ortak işler. Yukarıdaki grup ise arkadaşlar neither ve nor'u kendi içerisinde gruplandırabiliriz. Çünkü ikisi eş anlamlı, ikisi de hiçbiri demek ama arada ince bir nüans var. Not ise arkadaşlar bunlardan bağımsız tek başına bir olumsuzluk eki. Şimdi arkadaşlar bunları doldurmamız gerekirse mesela not a single person believes you. Evet. Not a single person believes you. Tek bir kişi bile sana inanmıyor. Şimdi arkadaşlar bu cümle anlam olarak negatif. Ve not ifadesinden dolayı arkadaşlar bakın negatiflik burada cümlenin ifadenin en başında vurgulanmış. Burada not olduğu için arkadaşlar burada tekrar fiilden yani believe fiilinden önce doesn't ifadesi kullanmıyorum. Yani burada yapacağımız yanlış arkadaşlar. Buraya not yazıp buraya tekrar doesn't yazmak olur arkadaşlar. Tamam. Not zaten cümleyi negatif yaptığı için başka bir negatif unsura gerek yoktur. Evet. İşte neither, neither veya none bunlar birbirine benziyor. Bunların arasındaki nüans şu. Arkadaşlar neither'da iki şey ile sınırlı. Bakın burada iki rakamı önemli. Yani iki şey, iki insan, iki durum, iki yerden hiçbiri. Mesela neither of us. Evet. Bakın arkadaşlar none da neither'la eş anlamlı. None da hiçbiri demek ama none da 3 veya daha fazla sayı söz konusudur. Tamam. Mesela arkadaşlar, anne babamdan, ebeveynlerimden bahsederken neither of my parents diyorum. Yani anne babamdan, değil mi? Ebeveynlerimden hiçbiri. Tamam. Mesela neither of my parents smoke. Hiçbiri sigara içmiyor anlamında. Neither'da iki şeyle sınırlıyken none'da üç veya daha fazla. Bakın, burada her iki ifade içinde ortak olarak of us kullandım. Neither of us hiçbirimiz. None of us o da hiçbirimiz. Ama hocam, neither'da iki kişi var. Mesela sen ve ben arkadaşlar, karşımda bir kişi olduğunu düşüneyim. Yani neither of us. Yani ikimizden hiçbiri. Ama none of us arkadaşlar, bir grup düşünelim mesela. Bu iş arkadaşlarım olabilir veya sınıf arkadaşlarım veya öğrencilerim, değil mi? Mesela none of us bu grup içerisinde, yani 3 ve daha fazla sayının olması durumu. Şimdi burada aklımıza gelen soru arkadaşlar, neither veya none kalıbından sonra, ifadesinden sonra gelen fiilin, yüklemin tekil mi çoğul mu olacağı durumu. Burada arkadaşlar ikisi de olabilir. Tamam. Burada neither of us veya none of us ifadesinden sonra arkadaşlar bakın hem is hem are gelebilir arkadaşlar. Burayı ünlemle belirtiyorum. Altını çizelim. Mesela neither of us is ya da are ne diyelim? Native speakers. Değil mi? Yani hiçbirimiz, değil mi? Native speakers değiliz. Native speakers yani hani ana dili, değil mi? Bir dilin ana dili konuşanların, bir dilin ana dili olarak kullananlar. Tamam? Mesela native speakers of English, değil mi? İngilizceyi ana dil olarak konuşanlar. Evet. Şimdi arkadaşlar nothing, nobody, no one veya nowhere, bu üçü de bir grup arkadaşlar. Bunlara compound nouns diyoruz. Yani birleşik isimler. Evet. Şimdi bunlardaki önemli unsur arkadaşlar, burada bunlar singular kabul edilirler arkadaşlar. Yani nothing, nobody, nowhere eğer cümlenin en başındaysa arkadaşlar, yani özne durumundaysa bunlar tekil kabul edilirler ve yüklem arkadaşlar ona göre şekil alır. Yani cümlenin fiili ona göre şekillenir. Yani demek istediğim şu. Nothing'den sonra are değil is gelir arkadaşlar. Tamam? Veya do değil does gelir. Aynı şekilde nobody ve nowhere, nowhere'den sonra da. Evet. Burada da arkadaşlar daha öncekiler gibi bunlar zaten arkadaşlar kendi içlerinde negatif unsur içerdikleri için, bu ifadeler zaten negatif ifadeler oldukları için yüklemimiz bakın pozitif olur arkadaşlar. Yani burada bunların bulunduğu cümlede tekrar isn't, aren't veya don't, doesn't gibi arkadaşlar olumsuz yardımcı fiiller kullanmayız. Mesela nothing compares to good health.
Evet, compare biliyorsunuz arkadaşlar. Compare fiili karşılaştırmak, mukayese etmek değil mi? Nothing compares to good health ifadesi. Yani hiçbir şey sağlıklı olmakla değil mi? Bu iyi sağlık, yani sağlıklı olmak diyelim. Hiçbir şey sağlıklı olmakla ölçülemez, karşılaştırılamaz veya mukayese edilemez. Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken nokta S değil mi? Present simple. Yani nothing burada arkadaşlar tekil, singular. Mesela it olarak alınıyor. Tamam. O yüzden buradaki fiilim S almış. Bakın burada nothing ifadesi olduğu için cümleyi bir de arkadaşlar negatif yapmıyorum. Yani burada nothing doesn't compare kullanılmıyor. Nothing'den sonra cümle arkadaşlar şeklen pozitif. Ama cümle anlam olarak, yani içerik olarak negatif. Yani olumsuz bir cümle. Tamam. Mesela nobody wants to be lonely. Evet. Bakalım. Nobody wants to be lonely. Hiç kimse yalnız olmayı istemez veya istemiyor. Burada wants fiil, bakın want yine s takısı almış. Çünkü arkadaşlar nobody tekil kabul ediliyor. Yani he veya she olarak alıyoruz değil mi? O yüzden fiilimiz present tense'te s takısı alıyor. Yani burada nobody deyip bir daha doesn't ifadesini kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet. Nowhere, nowhere biliyorsunuz hiçbir yer demek. Mesela nowhere is like your home. Güzel bir ifade oldu. Evet. Nowhere is like your home. Yani hiçbir yer eviniz, yuvanız gibi değildir. Değil mi arkadaşlar? Bakın burada ağzımızdan değildir ifadesi çıkıyor. Yani cümlenin Türkçe karşılığı, Türkçe ifadesindeki yüklem değildir. Ama bu değil ifadesini arkadaşlar bakın nowhere ile yapıyoruz. Yani bunu is'i isn't yapmıyoruz, tamam? Yani bu cümleyi negatif yapan unsur arkadaşlar baştaki nowhere ifadesi. Evet. Evet, olumsuz ifadelerde ikinci grubumuz adverbs, yani zarflar. Dikkat edersek bunlar sıklık zarfları. Hepsi sıklık zarfları. Evet, never, asla. Yani eylemin burada gerçekleşme oluşma sıklığı %0 değil mi? İçlerinde en zayıf olan bu. Daha sonra almost never, hemen hemen hiç değil mi? Hardly, hardly ever, bu da hemen hemen hiç, çok nadiren anlamında. Scarcely ever ve barely ever. Evet, barely'e de ever ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yani ever'ı parantez içerisinde belirtiyoruz. Burada ever'lı veya ever'sız kullanılabiliyor arkadaşlar bu üçü. Yani hardly, scarcely ve barely ifadeleri. Daha sonra seldom arkadaşlar. Bu da çok nadiren değil mi? Ara sıra. Ve rarely ifadesi, bu da nadiren. Arkadaşlar bu zarflar, bunların hepsi sıklık zarfları bu arada. Bu zarflar kendileri negatif olduklarından cümleyi zaten negatif, yani olumsuz yaparlar. Bunların bulunduğu cümlede tekrar ayrıca bir daha negatif bir yüklem veya yardımcı fiil olmaz. Yani bunların bulunduğu bir ifadede don't, doesn't, isn't, aren't gibi ifadeler olmaz. Cümle şeklen pozitiftir. Bakalım arkadaşlar. He ve smiles ifadesini kullanalım. Evet. Bakın he never smiles değil mi? O asla gülümsemez. Aslında o asla gülümser gibi oluyor. Yani Türkçe'ye direkt çevirdiğimiz zaman arkadaşlar o asla gülümser gibi oluyor ama tabii o asla gülümsemez. Çünkü arkadaşlar never var. Never olduğu için arkadaşlar tekrar bir negatif unsur cümlede kullanmıyoruz. He almost never smiles. He hardly ever smiles. He scarcely ever smiles. He barely ever smiles. Arkadaşlar üçü zaten birbirine çok yakın demiştik. He seldom smiles ve he rarely smiles. Evet. Evet arkadaşlar burada da bakın fiili değil mi? Arkadaşlar yüklemi olumlu olarak kullandık. Evet. Evet, son grupta ise conjunctions yani bağlaçları görüyoruz. Neither nor veya neither nor ve not only but also bağlaçlar arkadaşlar. Evet, bu bağlaçlar kendi içerisinde bakın negatif unsur içeriyorlar değil mi? Evet, neither veya neither bunu yukarıda da görmüştük. Bu aynı zamanda nor kalıbıyla arkadaşlar beraber correlative conjunctions dediğimiz korelatif bağlaç olarak da kullanılabiliyor. Neither nor veya neither nor anlamı ne o ne o. Arkadaşlar bakın ne o ne o ifadesi değil mi? Aslında olumsuz bir ifadedir. Yani ikisi de değil anlamına geliyor. Tamam? Mesela neither ya da neither I nor my parents smoke. Evet. Neither I nor my parents smoke. Ne ben ne de ebeveynlerim sigara içer. Bakın arkadaşlar aslında sigara içmek ifadesi yani cümlenin yüklemini burada pozitif kullandım. Bakarsanız olumlu görünüyor. Yani don't smoke değil mi? İfadesi kullanmadım. Ama arkadaşlar burada zaten neither nor kalıbı cümleyi olumsuz yapıyor. Yani biz ekstradan tekrar arkadaşlar buraya doesn't yazmıyoruz. Bu çok kritik bir hata olabilir. Evet arkadaşlar yani cümleyi negatif yapan unsur neither nor veya neither nor kalıbı. Evet, diğer bir kalıp not only but also. Not only but also arkadaşlar both and ifadesinin eş anlamlısı. Yani sadece o değil, o da. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Her ikisi de. Tamam. Bu da arkadaşlar yapısında not barındırdığı için cümlenin yüklemini arkadaşlar tekrar olumsuz yapmıyoruz. Not only cats but also bears are good climbers.
Yalnızca kediler değil, ayılar da iyi tırmanıcılardır. Evet, belgesel tadında bir cümle oldu arkadaşlar, değil mi? Şimdi burada arkadaşlar bakın burada are ifadesini kullandım. Yani cümlemin yüklemi değil mi? Fiili yapı olarak olumlu. Yani aren't ifadesi kullanmadım. Neden arkadaşlar? Bakın çünkü burada zaten not ifadesi var. Yani not only ifadesinden dolayı cümlem zaten negatif. Tamam. Bir daha burada arkadaşlar aren't kullanmadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere İngilizce'de negatiflik yani olumsuzluk durumunu anlatmaya çalıştım. Umarım arkadaşlar bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Başka bir videomda görüşmek üzere, İngilizce ile kalın diyorum.